İlahi adalette zaman aşımı yoktur. O bir gün mutlaka tecelli edecektir. Hazreti Mevlana. Güzel ahlak hayırlı bir yoldaştır. Akıl hayırlı bir arkadaştır. Edep ise hayırlı bir mirastır. Hazreti Ali radıyallahu anh. Edep sahibi yediği tokadın sahibini aramaz, sebebini arar aziz dostlar. Hazreti Mevlana. Lütfen kanalıma abone olursanız çok sevinirim sevgili dostlar. Her şeyin sırrı sabırdır. Acıya sabredersin, adı metanet olur. Açlığa sabredersin, adı oruç olur. İnsanlara sabredersin, adı hoşgörü olur. Dünya güzel bir sofraydı, peşin peşin yedik, şimdi bize hesabı kaldı aziz dostlar. Lütfen hesabını verelim. Cahil insan davul gibidir, sesi çoktur fakat içi boştur. Hazreti Mevlana Hazretleri.